Merhaba Enteresan İşler kanalının izleyicileri. Evet, abone sayımız artmıyor arkadaşlar. Ee, bana destek olursanız ben de size destek olurum. Daha iyi içerikler üretebiliriz. Abone olursanız sevinirim. Hemen e, videomuzun ikinci partına geçelim. E, bir önceki yorum, bir önceki videomuzda yorumlar olmuş. Onlara da bir iki açıklama getireceğim. Biz elli çiftten yaptığımız hesaplama <clears throat> maksimum düzeyde ve masraflarda minimum düzeylerde olarak hesaplamıştık. Tabii ki elbette ki elli çift yaptığınız zaman elli çiftin ellisi de e, çalışmaz. Mesela yumurta çiftliklerinde bile yumurta e, tavuklarının çalışma kapasiteleri vardır. Yani yüzde doksan altı, yüzde doksan beş, yüzde doksan dört bu kapasiteyle çalışırlar. Belirli kapasite düşüklüğü olacak. Bizim sadece rakamsal olarak ne elde edebileceğinizi kendi kafanızdan kurgulamanızı sağlamak amacıyla verilmiş rakamlardır. Ayrıca videolarda ek gıdalarla ilgili, o pahalı ek gıdalarla ilgili yorumlar var. Ona da, onunla da ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben o pahalı gıdaların hiçbirinden kullanmadım arkadaşlar. Bunların da evet faydalı olmadığını iddia etmiyorum. Faydalı ürünler ama bu ürünlerin alternatiflerini bulacağız. Onları kullanacağız. Daha düşük maliyette daha yüksek performans elde etmeye çalışacağız. Şimdi gelelim bu pahalı gıdalardan bahsedeyim isterseniz. Bunların yerine arkadaşlar çünkü yumurta tavuklara yumurta maması verebilirsiniz. Yani yumurta maması verirseniz hayvanın o ihtiyacı olduğu protein kaynağı ve diğer amino asit grup ihtiyaçlarını oralardan sağlayabilirsiniz. Ayrıca bundan daha ziyade ben e, tavuk çiftliklerinde yine kullanılan e, vitamin gruplarını kullanmayı tercih ettim. Yani o bir litre iki litre satılan tavuklara verilen vitaminlerin bunlardan da doğru marka olanları seçmek lazım. Yani ürününün arkasında durabilecek e, büyük firmaların markalarını, yani merdiven altı firmaları değil de onlar da çok afaki fiyatlar değil ve o aldığınız size bir iki litrelik vitamin e, bir sene iki sene belki gidecek düzeyde olacaktır. Dediğim gibi bu vitaminleri de arkadaş, onun dışında e, bu vitamin grubunu zaten verdiğiniz zaman siz hayvanın ihtiyacı olan e, proteini, e, vitamin grubunu, amino asit grubunu sağladıktan sonra ekstradan bu e, takviye gıdalara girmenize zaten gerek kalmıyor. Bu fazla besleme de zaten hayvana zarar verir arkadaşlar. Yani biz zaten yumurtasını vereceğiz, mama yapacağız. Ondan sonra yumurta mamasını da çok abartmanıza gerek yok. Şekersiz e, karbonhidrat kaynağı olarak ekmek kurusu kullanabilirsiniz. Bunu yumurtayla karıştırıp direkt verebilirsiniz. Ben e, mamalarda yeşilliklerinde kullanılması taraftarı değilim. Zaten yeşilliklerden alacağı vitamin ve minerali bir suyun içine e, eklediğimizden dolayı o vitamin ve minerali zaten oradan karşılayacaktır.
Evet, dediğimiz gibi neden yeşilliklere karşıyız? Yeşilliklere karşı olmamızdaki sebep arkadaşlar, yeşil gıdalar çok çabuk bozulur. Hayvanların e, midelerinde ya da bağırsaklarında enfeksiyon oluşmasına, ishal ve diğer e, hastalıkların üremesine sebep olup hayvanımızı kaybetmemize sebebiyet verir. Bu sebepten dolayı minimum düzeyde kuru gıdayla besleyeceğiz. Şey, maksimum düzeyde kuru gıdayla besleyeceğiz. Bunun yanında hayvana suyunu vereceğiz, vitaminini vereceğiz, kalsiyum ihtiyacını vereceğiz, bitireceğiz. Kalsiyum ihtiyacı da arkadaşlar en iyi kalsiyum kaynaklarından birisi de kalamar kemiğidir. Ama kalamar kemiği üreticiler için pahalı bir kaynak olduğunu düşündüğümden dolayı ben e, daha ziyade mamaların içerisine e, yumurtalardan elde ettiğim kabukları toz haline getirip mikserde çekerek toz haline getirip e, bu kalsiyumu e, yani yumurta kabuğunda ihtiyaç duyduğu kalsiyumlar var zaten. Toz halinde olduğu için de mamayla birlikte bunu alabilir. E, kireç de kullanabilirsiniz. Yani o kireç taşları var, o beyaz olanlardan, onlardan da kullanabilirsiniz. Buralardan kalsiyum ihtiyacını karşılayacaktır zaten arkadaşlar. Tuz ihtiyacı vardır hayvanın. E, bu da yine tuz ihtiyacını mamaya eklediğimiz karbonhidrat kaynağının içerisinden elde edilebilir. Yani bu nedir? İşte ekmek kurusu koyduğunuz zaman ekmekte zaten belirli bir miktar tuz vardır. Bu tuz da zaten onun ihtiyacı olan tuzu görecektir arkadaşlar. Yani biz de ekmek yiyoruz. Hiçbirimiz gidip tuz taşı yalamıyoruz. Doğru mudur? Evet. Dediğimiz gibi beslenme konusunda dikkat edeceğimiz hususları kısaca özetledik. Kalsiyum kaynağı olarak yumurta kabuğu kullanıyoruz. Yumurta kabuğu protein, e, amino asit grubu ihtiyaçları için e, yumurta kullanıyoruz. Bunu ekmekle e, mama haline getiriyoruz, veriyoruz. Vitamin, mineral işte e, ve diğer iz grubu elementler için de tavuk çiftliklerinde kullanılan o e, litrelik e, vitamin ilaçlarından alıp kullanabilirsiniz. Çok maliyetli bir e, e, besleme stili olmaz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ve buradan yemeği bitirdik. Ee, ayrıca e, bahsetmek istediğim bir konu daha var. Ee, arkadaşlar e, buğday çimlendirmesi kullanıyor arkadaşlarımız. E, buğday çimlendirmesinde de ben daha evvel e, üniversite yıllarımda bu konuyla ilgili bir e, tez hazırlamıştım. Daha doğrusu tez demeyelim ama bir araştırma konusu olarak besleme ile ilgili bir tez e, çalışması yapmıştım. Hayvan beslemede arkadaşlar çimlendirilmiş tohumların ekstrem bir e, fayda sağladığıyla ilgili herhangi bir kanıt yoktur. Yani ne fayda sağlıyor diyebiliyorlar ne yoktur diyebiliyorlar. Yani bunu gözlemlemişler. Bunun ekstra bir fayda sağlamadığını e, göstermişler. Burada sadece doyuruculuğunu arttırıyor. Nasıl arttırıyor? Sizin o tohumu sıkıştırılmış halde bulunan, içerisinde su almayan, su olmayan tohumu e, tohumu yetiş, yeşillendirip kütlesel olarak hacim katıp hayvanın daha daha çabuk doymasını sağlayabiliyorsunuz. Ama bu e, kuş üretiminde mesela bu çimlendirme yaparak verenler var. İnternette de seyredebilirsiniz. Bu büyükbaş hayvanlarda doyuruculuğu sağlar, süt verimini arttırır ama küçük başta, yani daha doğrusu e, kuş grubunda, kanatlı grubunda çok fayda sağladığını söyleme. Evet, belki tohum çimlenirken bazı amino asitler ya da büyüme hormonlarıyla etkileyecek ya da işte o e, çimlenmeyi sağlarken e, farklı elementler ya da ne bileyim amino asit grupları ortaya çıkıyor olabilir. Ama biz zaten bunları e, kuşumuza vitamin kaynağından sağladığımızdan dolayı bunun ekstrem bir faydası olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. Kısa kısa çekelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayalım. Sağ olun.